Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoyla sizlerleyiz. Bugün sizlere yeni bir yapay zeka projesinin Telegram bot madenciliğinden bahsedeceğim arkadaşlar. E, katılımcısı az olduğundan dolayı e, paylaşmakta değer buldum arkadaşlar. Çünkü ne, e, bildiğiniz gibi çok yüksek katılımcı projeler büyük ödemeler yapmıyor. Küçük katılımcı e, projeler ise güzel paralar kazandırıyor. Amacımız zaten bedava olduğu için bizler bu yapay zeka projesinden nasıl faydalanabiliriz? Şu an için arkadaşlar yakında diyelim aslında. Yakında güzel bir ön satış olacak. Ön satış fiyatına baktığımda sıfır nokta sıfır üç sentleri gösteriyor arkadaşlar. Bu da listelenmesi biraz daha yüksek oldu, olacağı için şu an bile değerli olabilir diyebilirim. E, web sitesi, Telegram, bu sosyal medyalarına da kontrol ettiğimde sosyal medyalarında da e, etkinlikle alakalı bildirimleri var. Toplamda altmış bin e, takipçiye sahip bir Twitter hesabına sahip. Burada görmüş olduğunuz gibi yine kendine uygun Telegram bot madenciliğinden bizlere bahsetmiş olmuş. Ve ben web sitesine de geçiş yapacağım. Çok güzel, hoşuma gitti. Biraz inceleme yaptım aslında. Güzel de bir on bin e, kullanıcıya sahip. Şu anda baktığımızda on milyon, yirmi milyon, doksan milyon e, kullanıcıya sahip olan Telegram bot madencilikleri gerçekten ciddi anlamda kar marjı vermiyor. Neden? Çok yüklü bir kişi katılımcısı olduğunda ödemeler düşük olmuş oluyor. Ben projeye fazla bir yüklü kişinin girmediğinden dolayı, hoşuma giden bir yapay zeka projesi olduğundan dolayı da sizlerle paylaşmakta önem duydum diyebilirim. Neler yapmamız gerekiyor? Öncelikle bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Adım adım ilerleyeceğiz. Zaten çok basit adımları var ve günde en az iki kere girip claim yapmamız yeterli olacak. Şimdi neler yapmamız gerekiyor? Videomun açıklamalar kısmına gerekli tüm linkleri sizlerle paylaşmış olacağım arkadaşlar. Aşağıdan vermiş olduğum, açıklamalarda vermiş olduğum airdrop linkine tıkladığınızda sizleri direkt e, böyle bir sayfaya aktarmış olacak arkadaşlar. Burada yapmamız gerekenler nelerdir? Bunlardan da şöyle bahsetmiş olayım. Burası Telegram'ın sayfası arkadaşlar. Sizi Telegram'a, bota yönlendiriyor. Start dediğinizde böyle bir sayfaya ve burada yapmanız gereken sadece günlük gelip burada yukarıda birikmiş olan madencilik ödülünüzü almanız gerekiyor. Buraya range diyorsunuz ve günde iki kere üç kere toplamanızda fayda var arkadaşlar. Enerji bittikçe buradan tekrar aldığınızda tekrar enerjiyi fullüyor diyebilirim. Şimdi arkadaşlar buranın ekstra bir avantajı var mı? Bence var. Şimdi e, boss bölümü şu an açılmadı. Yani bizler madencilik hızımızı veyahut da madencilik gelirimizi arttıracak bir bölüm açılmadı. İleride açılacağından bahsediyorlar. Coming soon, yani yakında gelecek diyor. Burada task bölümünde ise arkadaşlar, earn bölümünde ise e, sosyal medya görevleri var. Bunları da yaptığınızda ve günlük claim'ları mutlaka yapın arkadaşlar. Bakın, günlük claim'ları mutlaka yapın derim. E, referral partner bölümü var. Onlardan da ufak derecede bahsetmiş olayım. Şimdi referans bölümüne geldiğinizde burada referans linkiniz var. Kopyalayıp arkadaşlarınızla paylaşabiliyorsunuz. Tabii ne kadar çok referansınız olur ise arkadaşlar kazancınız o kadar yüksek olur. Artı günlük e, zaten burada claim diyelim. Bakalım.
Claim dedik ve işleme alındı. Bugünkü claim işlemimizi gerçekleştirmiş olduk. Hesabımıza bakıyoruz arkadaşlar. yüz dört bin adet point biriktirmişiz. Bunlar tabii etkinlikte birebir oranında verilmeyeceğini düşünebilirsiniz. Şimdi bunlar e, belirli bir miktara bölünüp de veriliyor diyebilirim aslında. Bunlar farklı bir olay ama bunda bizim amacımız burada bedava etkinliğinden günde iki kere girip hiçbir emek harcamadan e, yapay zeka projesinden Telegram madenciliğinden toplamak arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Telegram madenciliklerinde e, bazı projeler ciddi anlamda güzel kazançlar da veriyor. Bazı projeler ciddi anlamda çok büyük hype yapan projeler ise, yani çok e, katılımcısı olan projeler ciddi anlamda para vermiyor ve dağıtılan miktar da fiyatı da çok da böyle bir tatmin edici miktar olmadığını da belirtmiş olalım. Her iki son zamanlarda baktığımız ve listelenen projelere baktığımızda çoğu hüsranla bitti diyebilirim. Ben katılımcının az olduğu projelerin ciddi anlamda kazanç vereceği yanındayım. Tabii katıl, katılmamak herkesin yine kendi hür iradesine bağlı diyebilirim. Burada sosyal medya görevlerini mutlaka yapın arkadaşlar. Buradan da Leaderboard bölümünden de kaçıncı sırada olduğunuzu kontrol edebilirsiniz. Burada işte puanınız var. Görmüş olduğunuz gibi yüz yetmişinci sıradaymışım gün itibariyle. Buradaki sıralamada ne kadar çok e, yakın olursanız, aşağılara gelirseniz kazancınız da o kadar yüksek olacaktır diyebilirim. Leaderboard bölümünde tabii referanslarınızla ve günlük claimlarınızla daha fazla yer elde edebilirsiniz. Zaten ortalama sosyal medya görevlerini yaptığınızda en kötü ihtimal bir e, şöyle söyleyeyim iki bin iki bin beş yüzüncü sıralarda olmuş oluyorsunuz. Bu da daimi kullanırsanız daha da fazla e, sıralamada yerinizi daha iyi yerlere taşımış olursunuz diyebilirim. Yapay zeka projesidir arkadaşlar. Elimden geldiği kadar bu tarz sistemlerin hele ki projesel olarak incelemiş olduğum projeleri sizlerle paylaşıyorum ki burada amacımız bedava olarak kazanmak diyebilirim. Şimdilik videomuzun adım adım sonuna doğru gelmiş bulunuyoruz. Videomuzu faydalı bulduysanız emeğimizin karşılığı olarak beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın, bol kazançlar.